Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda T Y T matematik temel konularla ilgili birkaç tane soru çözeceğiz. Birincisi rasyonel sayılar, kesirli sayılarla ilgili bir soru. üç çarpı parantez içinde dört eksi beş bölü üç var. Paydada da iki çarpı parantez içinde yedi eksi beş bölü iki var. Öncelikle yapmamız gereken paydaları hesaplamak. Tabi burada dört eksi beş bölü üç olduğu için önce bunların paydası eşitlenmesi gerekir. Burada dördün paydasında bir var. Bunu pratik olarak yaparken üç ile dördü çarpıp paydası bir olanlarda bunu yapabiliriz. üç ile dördü çarpıp beşi çıkaracağız. üç ile dördü çarpıp beşi çıkaracağız. O zaman ne olur? Dışarıda üç var. Parantez içi üç kere dört on iki. beş çıktı yedi. yedi bölü üç oldu. Diğer taraftan iki çarpı şimdi paydanın parantezini hesaplayacağız. Yine paydada bir var. yedinin paydasında bir var. O yüzden iki ile yediyi çarpacağız. beşi çıkaracağız. on dört. beş çıktı dokuz. dokuz bölü iki olarak bulunur. Paya baktığımızda üç çarpı yedi bölü üç var. üç çarpı yedi bölü üç. üçün paydasında gizli bir vardır. Onu da bir yazalım. iki çarpı dokuz bölü iki var. ikinin paydasında gizli bir vardır. Kesirli sayılarda çarpma işlemi yapılırken biliyoruz ki paylar kendi arasında, paydalar kendi arasında çarpılıyordu. Ama sadeleştirme varsa öncelikle sadeleştirmeyi yapmak işlemimizi kolaylaştırır. Bakın üçler gitti. Paydada da ikiler gitti. Dolayısıyla yedi bölü dokuz olarak sonucu buluruz. İkinci, sor-, ikinci sorumuz köklü sayılarla ilgili bir soru var. Paydada irrasyonel sayılar var. Paydada irrasyonel sayılar varsa eşlenik çarpımı yapmak gerekir. Birincisini kök iki ile çarpalım. İkincisini ise kök iki eksi bir ile çarpalım. O halde dört kök iki bölü kök iki ile kök ikinin çarpımı kök dörtten ikiye eşittir. üç çarpı kök iki eksi bir. Paydada ise kök iki eksi bir ile kök iki artı biri çarpacağız. Kök iki eksi bir ile kök iki artı biri çarpacağız. Bu da iki kare farkından dolayı kök ikinin karesi Eksi birin karesi olur. O da iki eksi bir. Şimdi dört ile ikiyi sadeleştirirsem iki kök iki kaldı. Eksi. üçü parantez içine dağıtabilirim. üç kök iki. Eksi üç ile eksi biri çarparsam da artı üç olacak. Burada eksiyi dağıtmayı unutmuyoruz. Bunun paydasında da bir var yine. Toplarsam iki kök iki eksi üç kök ikiden dolayı eksi bir kök iki oldu. Artı üç. Yani sonuç üç eksi kök iki olarak karşımıza çıkar. Eşlenik çarpımını iyi öğrenmek gerekir. Karşımıza gelmesi muhtemel noktalardan bir tanesi, her seferinde vurguluyoruz zaten. Üçüncü sorumuz ondalık sayılarla ilgili bir soru. Burada ondalık sayıları normal çıkarabileceğimiz gibi biz bunu paydasını yüz ve bin olarak da yazıp çıkarabiliriz. Mesela yüzde üç var, üç bölü yüz eksi binde iki var, iki bölü bin olarak yazabiliriz. on üzeri eksi iki de zaten bir bölü yüzdür. Şimdi üç bölü yüz eksi iki bölü bin var. Biz üç bölü yüzü otuz bölü bin olarak onla genişleterek yazarsak paydalar aynı olur. Çıkardığımızda otuzdan iki çıktı. yirmi sekiz bölü bin olur. Paydada ise yine bir bölü yüz var. Biliyoruz ki bölme işleminde birinci kesir aynen yazılır. yirmi sekiz bölü bin. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır. Yani yüz bölü bir. Buradan yüz ile bin sadeleştiğinde yirmi sekiz bölü on kalır. Bunu da ondalıklı sayı olarak yazarsak payda on olduğu için iki tam onda sekiz olarak karşımıza çıkar. Dördüncü soru cebirsel bir ifade verilmiş, en sade hali isteniyor. iki x artı birin parantez karesi var, tam kare bir ifade. Bir de x artı ikinin karesi var. Burada iki x artı birin karesi eksi x artı ikinin karesi iki kare, iki kare fark olarak işleme devam edebileceğimiz gibi tam kareleri açarak da yapabiliriz. Biz iki kare farkını tercih edelim. Ne yapıyorduk? Bir birinci ile ikinciyi toplayacağız, bir de çıkaracağız. Yani iki x artı bir ile x artı ikiyi bir toplarız. Bir de iki x artı birden x artı ikiyi çıkarırız. Eksi x eksi iki. Bölü paydada da iki x eksi üç artı x eksiği dağıtıyoruz. Birinci parantezimiz üç x.
artı üç çarpı. Diğeri de x eksi bir olur. Paydada ise üç x eksi üç oldu. Şimdi biraz daha düzenleyelim. üç x artı üç de üç parantezine alırsam x artı bir çarpı x eksi bir. Paydada da üç parantezine alırsam x eksi bir kalır. X eksi birler gitti. üçler gitti. X artı bir en sade haliyle karşımıza çıkacaktır. Bu soruda da köklü sayılarla ilgili bir soru var karşımızda. Köklü sayıların küp kökü. İçeride ise üslü ifadeler var. Birazcık oynamak gerekir. Küp kök. Eksi bir bölü dördün beşinci kuvveti var. Biliyoruz ki eksi bir bölü dört ikinin kuvvetinden gelir. O da eksi iki üzeri eksi iki şeklinde yazılabilir. Üstünde de beş var. Çarpı iki üssü dört. Arkadaşlar buradaki eksi tek kuvvet, yani beşinci kuvvetten dolayı eksi kalacaktır. Ona dikkat edelim. Şimdi üssün üssü olduğu için eksi iki ile beşi çarpacağım. Orası eksi on yapacak ama parantez dışına eğer eksi onu yazarsak eksiyi artıya çevirir o. O yüzden eksiyi göz ardı etmemek gerekir. Burada eksi kalacak. Küp kök. Eksiyi ben önce yazayım. iki üssü eksi on olur. Parantezsiz yazıyorum. Dikkat edin. iki üssü dört. Bu da küp kök içinde eksi iki üssü eksi on ile dördü toplarsam çarpma işlemi var. Üslü sayılar, tabanlar aynı, üsler toplanacak. Eksi altı. Buradan üç tek dereceden bir kök olduğu için eksiyi dışarıya da yazabilirim. Küp kök iki üssü eksi altı. Eksi altıyı üçe bölersek biliyorsunuz ki kök derecesini bölü kuvvet olarak yazabilirim. iki üssü eksi altı bölü üç. Bu da eksi iki üssü eksi iki olur. Bu da eksi bir bölü dört olarak karşımıza çıkar. yirmi yedi üzeri iki x eşittir dokuz üzeri dokuz üslü sayı sorusu. Bunların ya tabanlarını ya üstlerini eşitleyebilirsek gerisi biraz daha kolay olacaktır. Ki zaten yirmi yedi var bir tarafta, bir tarafta dokuz var. Bunların her ikisi de üç tabanından gelen sayılar. yirmi yediyi üç üssü üç olarak yazalım.
Üstünde iki x. dokuzu da üç üssü iki olarak yazalım. Üstünde dokuz. üç üssü altı x eşittir üç üssü on sekiz. Üssün üssü olduğunda üsler çarpılıyordu. Şimdi her ikisinin de tabanı üç olduğuna göre üsler eşit olması lazım. altı x'in on sekize eşit olması lazım. X de buradan üç olarak karşımıza çıkar. altı üssü on bir artı yedi çarpı altı üssü on bir eksi iki çarpı altı üssü on bir. Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılırken ortak parantez kullanılır. altı üssü on bir hepsinde ortak olduğu için altı üssü on bir parantezini alıyorum. Birincide altı üssü on bir gitti, bir kaldı. İkincide altı üssü on biri aldığımızda yedi kalacaktır. Üçüncüde altı üssü on biri aldığımızda geriye eksi iki kalır. Yani altı üssü on bir çarpı bir, yedi daha sekiz, iki çıktı altı. altı üssü on bir ile altı üssü biri çarparsam altı üssü on iki olarak buluruz. sekizinci soruda A artı B'nin C'ye oranı üç bölü dörtmüş. B'nin C'ye oranı da bir bölü ikiymiş. Şimdi A artı B bölü C üç bölü dört ifadesini ben ayrı ayrı kesirlerde yazabilirim. A bölü C artı B bölü C eşittir üç bölü dört şeklinde düzenleyebiliriz. B bölü C'nin değeri bir bölü iki olduğu için yerine yazarım. A bölü C artı bir bölü iki eşittir üç bölü dörde. bir bölü ikiyi sağa atarsam A bölü C eşittir üç bölü dört eksi bir bölü iki olur. Buradan da paydayı eşitleyip çıkarırsam A bölü C eşittir üç bölü dört eksi iki bölü dört. Çıkarırsam A bölü C eşittir bir bölü dört olarak bulunur. A bölü C bir bölü dört ise C bölü A da dört bölü bir olacaktır. Eksi yirmi yedi bölü beş küçükmüş üç A'dan, o da küçükmüş on dokuz bölü ikiden. Eşitsizliğini sağlayan A tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor. Burada A'yı yalnız bırakmak için her tarafı önce üçe bölmeliyiz. Eksi yirmi yedi bölü beş bölü üç küçüktür A. O da küçüktür on dokuz bölü ikiyi de yine üçe böleceğiz.
Burada ters çevirip çarptığımızda üç bölü bir ile eksi yirmi yedi bölü beş, eksi yirmi yedi bölü beş çarpı bir bölü üç olur. Küçüktür a. O da küçüktür. on dokuz bölü iki çarpı bir bölü üç olur. üç ile yirmi yediyi sadeleştirirsem eksi dokuz bölü beş küçüktür a küçüktür on dokuz bölü altı olacaktır. A yerine yazabileceğimiz tam sayıları düşünüyoruz. on dokuzu altıya böldüğümüzde üçten büyük bir sayı çıkacak. Sonuçta on sekizi altıya bölsem üçtü. Bu da üç virgül bir. O zaman A sayısı üç olabilir. iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir. Eksi dokuz bölü beş. Eksi onu beşe bölseydim eksi iki olacaktı. Eksi dokuzu beşe böldüğüme göre burası eksi iki yok. Eksi bir virgül sekiz gibi bir şey olsun hadi. O zaman A eksi bir de alabilir ama eksi iki alamayacaktır. Burası önemli. Demek ki A yerine üç, iki, bir, sıfır, eksi biri yazabiliyoruz. Bunların toplamını sormuş. O da üç, iki daha beş olacaktır. onuncu soruda A kare artı üç B on birmiş. A küp artı üç A B yirmi ikiymiş. A istiyor. Şimdi aşağıda verilen ifadede ortak A parantezine alırsam A kare artı üç B gelir. A kare artı üç B zaten on birdi. A çarpı on bir eşittir yirmi iki. Buradan da A eşittir iki olarak bulunur. A'yı on ikiye bölmüş, bölüm M kalan beş. B'yi on ikiye bölmüş, bölüm N kalan dört. A sayısı on iki ile M'yi çarpıp beşi ekleyerek bulunur. Yine B sayısı da on iki ile N'yi çarpıp dördü ekleyerek bulunur. A sayısının on ikiye bölümünden kalan beş, B sayısının on ikiye bölümünden kalan dört. Bizden istenen A ile B'nin çarpımının altı ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar A'nın on ikiye bölümünden kalan beş ise şu on iki M zaten altının katı, burayı almaya gerek yok. Demek ki A'nın altıya bölümünden kalan beşmiş. Aynı şekilde B'nin de altıya bölümünden kalan dörttür. Çünkü on iki N zaten altının katıdır. Bu kalanlı sorularda biz A yerine direkt beş, B yerine doğrudan dört yazabiliriz. Yani altıya bölünmebilme kuralına göre bir soru sorduğu için A çarpı B'de A yerine beş, B yerine doğrudan dört yazabilirim. O zaman beş çarpı dört yirmi olacaktır.
A çarpı B'nin değeri. yirmiyi de altıya bölersem üç kere var on sekiz, e, kalan iki. Demek ki A çarpı B'nin altıya bölümünden kalan ikidir. Mesela A'nın altıya bölümünden kalan beş dedik. Biz burada A'ya on bir yazabiliriz. B'nin altıya bölümünden kalan dört dedik. Onun yerine on da yazabiliriz. Burada kalanı değiştirmeyecektir. Yani A ve B'ye altıya bölümünden kalan aynı olan sayılardan istediğimiz gibi yazabiliriz. A, B, C gerçek sayılarmış. C sıfırdan büyükmüş. A eksi C de B'den büyükmüş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diye soruyor. Bir kere C pozitif bir sayıydı. C pozitif bir sayı. A eksi C'nin B'den büyük olduğunu söylüyor. Biz B'yi sola atsak ikincide, C'yi sağa atsak A eksi B büyüktür C olur. C pozitif bir sayı olduğu için A eksi B de sıfırdan büyüktür. Burası önemli. A eksi B sıfırdan büyükse A da B'den büyük olacaktır. Sonuçta A'dan B'yi çıkardığımızda pozitif çıkıyorsa biz aslında büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarmışız demektir. Burada daima doğru olan A'nın B'den büyük oluşudur. İki basamaklı A B doğal sayısının dörde bölümünden kalan birmiş. Bunu ben şöyle yazabilirim. A B sayısı eşittir dört x artı bir. Aynı A B sayısının yediye bölümünden kalan dörtmüş. Yani yedi y artı dört şeklinde yazabilirim. Buna göre bu koşulu sağlayan A B sayılarının toplamı kaçtır demiş. Burada A B sayısı üç fazla olsaydı ne olurdu? A B artı üç eşittir dört y artı dört olurdu. Yani A B artı üç sayısı dörde tam bölünürdü. Aynı zamanda yedi y artı yedi olurdu. A B artı üç sayısı yediye de tam bölünürdü. Hem dörde hem yediye bölünen en küçük sayı kim olur? yirmi sekiz olabilir en küçük. O halde A B artı üç yirmi sekiz olabilir. A B artı üç elli altı olabilir. Bir de yirmi sekiz daha eklersek A B artı üç seksen dört olabilir. üçü karşıya atarsam A B yerine yirmi beş yazabilirim. üçü karşıya atarsam ikincide elli altıdan üç çıkarsa elli üç yazabilirim. üçü karşıya atarsam seksen dörtten üç çıkarsa seksen bir yazabilirim. Bize A B sayılarının toplamı istenmiş zaten. Toplarsam sekiz, dokuz, on, on beş, yüz elli dokuz olarak A B sayılarının toplamını bulabiliriz.
Aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayıdır demiş. Rasyonel sayılar köklü ifade içermemesi gerekir. Mesela kök üç artı bir irrasyonel bir sayıdır. Kök iki eksi bir irrasyonel bir sayıdır. Bunlardan kurtuluşumuz yoktur. üç bölü kök üç. Ben bunu kök üç ile genişletsem bile üç kök üç bölü kök dokuzdan üç. üçler gitti. Kök üç kalıyor. Hala kök üç olduğu için irrasyonel bir sayıdır. iki bölü iki eksi kök iki. Ben bunu iki artı kök iki ile genişletsem bile iki çarpı iki artı kök iki bölü ikinin karesi dört eksi kök ikinin karesi iki gelir. Buradan da payda da iki oluyor. Üstteki ikiyi götürürse iki artı kök iki kalır. Hala köklü bir ifade var. O yüzden bu da irrasyoneldir. Peki E seçeneği nasıl olacak? Arkadaşlar üç artı kök on sekiz var. Her ikisi de kök üçün katı. Ya da kök on sekizi üç artı dokuz çarpı ikiden dolayı üç kök iki yazabilirim. iki artı kök sekizi de dört çarpı ikiden dolayı iki kök iki yazabilirim. Şimdi payında üç parantezine alırsam bir artı kök iki olur. Paydasında iki parantezine alırsam bir artı kök iki olur. bir artı kök ikiler gittiğinde üç bölü iki olarak rasyonel bir sayı buluruz. Yani irrasyonel olan köklü kısımları sadeleştiririz. Geriye de üç bölü iki kalır. Dolayısıyla E seçeneği rasyonel bir sayıdır. Evet, T Y T matematikle ilgili tekrar videolarımıza devam edeceğiz. Burada dediğimiz gibi temel konuları içeren on dört tane soru çözmüş olduk.